Nohutu kavurduktan sonra çektiğimizde tadı aynı Türk kahvesine benziyormuş. Koş deniyorum. Geldim. Oğlum nohuttan kahve mi olurmuş lan? İhtiyacımız olan tek şey nohut. Ocağın altını açtık. Nohutları koyacağız. Siz aşağıdan abone olup takip ettikten sonra hop. Kuru yemişçinin önünde leblebi kavurur gibi kavuruyoruz. Benim aldığım videoda çok yakmışlar, o kadar yakmamamız gerekiyormuş. Kediye yaptırırsan yakar tabi. Bazı yörelerde böyle nohut kahvesi diye bir şey varmış. Bir 15 dakika oldu, rengi şu şekilde almaya başladı. Koku sanki evde kestane yapıyormuşum gibi. Bence bu kadar yeter, daha yakmayalım. Hemen elime şöyle bir avuç alayım. Koydum. Bildiğin kahve lan bu. Cezvemizi aldık. Bir bardak suyu koyduk. Bildiğin kahve oldu. Ulan bunun da 40 yıl hatırı var mı acaba? Karıştıra karıştıra kaynatacağım. <laughs> Vallahi köpürüyor. Kahvemiz oldu. Şöyle size gösteriyorum. Oğlum bayağı köpüklü. Aşırı kahveye benzemiyor kokusu. Güzel ama %100 kahve gibi değil. Nohutun kendi aroması var. Vallahi güzel. Oo, ben hiç beklemiyordum ya. %100 Türk kahvesi demezsin. Aromatik bir kahve dersin yani bunu. İçerim ben bunu.